Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir sistemle karşınızdayım arkadaşlar. Dolaşım sisteminin lenf dolaşım kısmına geliyoruz. Buyurun gelin, ben konuyu anlatırken siz zahmet siz de bir beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Lenf dolaşımına gelelim arkadaşlar. Sadece omurgalılarda bulunan bir dolaşım kısmından bahsedeceğiz arkadaşlar. Biz daha önce kan dolaşımıyla dokularımıza besin ve oksijen götürmüştük ve oradaki atıkları karbondioksite almıştık. Fakat kan dolaşımı dokulardaki sıvının tamamını geri alamaz. Tamamını geri alamadığı için bir kısmını da yeni bir dolaşım alıyor arkadaşlar. O dolaşımın ismi ise lenf dolaşımı diye geliyor. Lenf zaten Latince bir kelime, şeffaf, berrak su anlamına gelen bir yapıdır. Hücreler arasında boşlukta biriken sıvının tekrar kana dönmesini sağlayan yapımızdır. Lenf sistemi lenfositlerin oluşumu, olgunlaşmasını sağlar. Yani vücudun savunmasını sağlar. Biz daha önce sindirim sisteminde besinleri ne yapmıştık? Ee, be, parçalamıştık ve onları emmiştik. Yağda çözünen vitaminlerin, yağda çözünen besinlerin tekrar dolaşıma katılmasını sağlayan sistemimizin adı ne diye geçiyor? Lenf dolaşımı diye geçiyor. Lenf dolaşımı kan dolaşımına göre çok çok yavaş ilerliyor. Çünkü yavaş ilerlesin ki dokudaki sıvıyı rahat rahat alabilsin. Lenf dolaşımında biz lenf sıvısı, lenf damarları, lenf düğümlerinden bahsedeceğiz. Hatta en bilindik lenf düğümleri dalak, timus, timus bezi, bademcik, apandisit ve e, gibi maddelerden bahsedeceğiz diyelim. Lenf sıvısına gelelim. Lenf sıvısı aslında doku sıvısına benziyor. Yani dokudaki fazla sıvının tekrar lenf damarlarına geçmesi sonucu oluşan sıvıya lenf sıvısı diyoruz. Bu sıvının içerisinde <clears throat> neler var? Bu sıvının içerisinde makrofajlarımız var. Yani en büyük fagositoz yapabilen hücrelerimiz var. Artı lenfosit adı verilen e, akyuvar hücrelerimiz var. Küçük moleküllü e, proteinlerimiz var. Glikoz, amino asit, tuzlarımız, elektrolitlerimiz, suyumuz, şilomikron adı verilen bir maddemiz var ki bunu sindirim sisteminde bahsetmiştik. Ve yağda çözünen maddeler vardır. Halk arasında aslında lenf sıvısına ak kan adı veriliyor. Lenf sıvısında plazma proteinlerinden biri olan kim yok? Fibrinojen bulunmaz. Ve lenf sıvısı sadece kalbe doğru hareket eder. Yani kalpten diğer organlara doğru gitmez. İçeriğinde bulunan ak yuvarlar sayesinde ise vücudun savunmasında rol alır. Şimdi <clears throat> lenf sıvısına baktığınız zaman özellikle bunu öğrenin. Bu sene soru gelme ihtimali olan bir yerden bahsediyoruz. Lenf sıvısında solunum gazları, Al yuvarlar, kan pulcu, albumin, globulin, fibrinojen, trombin ve protrombin gibi maddelerimiz bulunmaz. Arkadaşlar burayı alın, yanınızda kalsın, çıkarsa tartışmasını yaparız. Gelelim lenf damarlarına. Şimdi lenf damarı dediğimiz zaman iki tane lenf damarımız var. Bunlardan bir tanesi kılcal damar, bir tanesi de toplar damardır. Lenf toplar damarıyla kan toplar damarı birebir aynıdır. Sadece lenf toplar damarı biraz daha geniştir. İçindeki kan daha yavaş hareket ediyor. Ama gelelim lenf kılcalına. Lenf kılcalı bir ucu kapalı olup dokunun içine gömülü, diğer ucu açık olup lenf damarlarına, toplar damarına bağlıdır. Lenf kılcal damarı da tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Lenf kılcal damarının üzerindeki porlar kan kılcal damarındaki porlara göre daha geçirgendir. Ve şöyle söyleyelim, doku sıvısının fazlasını alarak da ödem oluşumunu engelliyor. Bakalım neler yazmışız. Dedik ki lenfte atar damarı bulunmaz. Doku, dokular arasında yayılmış ince çeperli ve oldukça geçirgen olan lenf kılcallarının bir ucu kapalıdır. Doku sıvısı ile temas halindedir dedik. Diğer ucu ise lenf toplar damarına bağlıdır dedik. Vücudun alt bölgelerindeki lenf toplar damarlarında tek yönde açılan kapakçıklar bulunur ki bu normal toplar damarlarla aynı özelliktedir ve kanın tek yönde ilerlemesini sağlar. Lenf sıvısının hareketinde kapakçıkların yanı sıra iskelet kaslarının kasılmasıyla, ondan sonra soluk alıp verme sırasında göğüs bölgesinde oluşan negatif iç basınç ve arkadan gelen lenf sıvısının öndeki sıvıyı itmesiyle lenf sıvısının hareketi görülür. Bakın lenf kılcalları uçları kapalı tüp şeklindeki damarlardır. Dokular arasına yayılmıştır. Bahsettik. Lenf toplar damarlarına bağlı olduğunu söyledik. Lenf kılcallarının bir ucu kapalı olup diğeri e, lenf toplar damarına bağlı olduğunu söyledik. Lenf kılcalları tek katlı yassı epitelden oluştuğunu söyledik. Kılcal damardan farklı olarak lipoprotein gibi büyük moleküllere geçirgendir. Bunu da şu şekilde ifade ettik. Dedik ki kılcal damara göre daha geçirgendir dedik. Bu da büyük bir maddenin taşınmasında imkan sağlıyor. Lenf kılcallarında madde geçişi doku sıvısından lenf kılcallarına doğru tek yönlü olur. Yani lenf kılcallarında süzülme yoktur, geri emilim vardır. Geçirgenlikleri kan kılcallarına göre daha geçirgendir. Lenf kılcalların birleşmesiyle göğüs lenf kanalı ve sağ lenf kanalı adı verilen iki büyük lenf damarımız oluşuyor. Göğüs lenf kanalı vücudun sol bölümünden kalbe taşır. Burada bir notumuz var. Merkezi sinir sisteminde ve kemik iliğinde lenf damarı bulunmayacaktır.
Peki gelelim lenf düğümlerine. Lenf düğümleri, yani sizin en çok tanıdığınız aslında timus, bademcik ve dalaktan bahsedeceğiz. Dalak en büyük lenf bezimizdir. Şey, lenf düğümümüzdür. Tabii ki lenfosit üretimi yapacak. Yani aslında e, akyuvar üretimi yapacak. Patojenleri yakalayacak. Yani hastalık yapan maddeleri yakalayacak ve onları yok edecek. Aynı zamanda ömrünü tamamlamış olan al yuvarların e, buradaki Kupfer hücrelerinde parçalanmasını sağlayacak. Ve içinden çıkan demir elementinin tekrar kullanılmasını sağlayacak. Embriyonik dönemde kırmızı ilk iki ayımızda kemik olmadığı için kan üretiminde görev alacak. Nerelerde bulunur? İşte e, lenf düğümleri özellikle koltuk altlarında, kasık bölgelerinde, boynunuzda bol miktarda bulunacak. Lenf düğümlerinde patojen mikroorganizmaları kısa sürede ortadan kaldıran bağışıklık sisteminde etkili olan lenfositler üretiliyor. Bağışıklıktaki lenfositler lenf düğümlerinde ve kırmızı kemik iliğinde üretilir. Zorunlu durumlarda sarı kemik iliğinde üretilir. Ama normalde sarı kemik iliğinin görevi yağ üretmekte ama zorunlu durumlarda ne yapabilir? Ee, akyuvar üretebilir. Lenfositler antikor üreterek ya da antijeni yok edecek kimyasal maddeler salgılayarak vücudun savunmasında rol alır. Yani bakın şurası önemli. Ya antijen üreteceksiniz ya da kimyasal maddeler üreterek ne yapacaksınız? Savunmayı sağlayacaksınız. Lenf kan dolaşım sistemine dönmeden önce lenf düğümlerine gittiği zaman orada süzülür. Süzüldüğü zaman içindeki mikropları, yani virüsleri, bakterileri, kanserli hücreleri bunları tutup yok edecektir. Bunlar lenf düğümleri içerisinde yerleşmiş lenfositler ve diğer akyuvar hücreleri tarafından yapılacaktır. Ve böylelikle sıvı temizlenecek, tekrar dolaşıma katılacak ve zararlı atıklardan ne olmayacaktır? Ee, uzaklaşmış olacaksınız. Lenfimizin dolaşıma katıldığı iki yol var. Birinci yolumuz vücudumuzun sağ tarafı. Diğer yolumuz ise vücudumuzun sol tarafı. Sağ kol ve başın sağ kısmından, göğsün sağ kısmından gelenler sağ köprücük altı toplar damara veriliyor. Pardon, sağ burada. Ha. Sağ köprücük altı toplar damara veriliyor. Oradan üst ana toplar damara, oradan da kalbe getiriliyor. İkinci yol ise iki türlü kısım var. Birincisi başın sol tarafı, göğsün, kolun, göğsünüzün sol tarafı. Bunlar sol köprücük altı toplar damara bağlanıyor. Aynı zamanda sindirim organlarına, yani ince bağırsaktan emilen A D E K, yağ asidi, gliserol gibi maddeler E, lenf kılcallarına veriliyor. Oradan killus borusuna veriliyor. Peke sarnıcına veriliyor. Daha doğrusu peke sarnıcı, killus borusu. Ardından sol köprücük altına gelecek. Oradan da üst ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelmiş olacaktır. Ve böylelikle de lenfi bitirdik arkadaşlar. Kendinize cici bakınız. Görüşmek üzere. Bir diğer videomuzda da nasipse bağışıklık sisteminden bahsedeceğiz.